Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu takı yapma setinin takı yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar bu bana doğum günü hediyesi olarak geldi. Ben doğum günümde alan hediyeleri gösteriyorum. Videosu çekeceğim. Unuttum. Ama <clears throat> bu video attıktan sonra onu da çekeceğim. Bu bana doğum günümde arkadaşım aldı. Buna birlikte takı yapmaya çalışacağız. Yapamaya da biliriz. Allah bilir o kadarını. <laughs> Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar şuradan açılıyor sanırım. İlk defa yapacağım takı. Çıkaralım. Arkadaşlar zar zor açtım ama açarken ay, gitti. Artık yaşamıyor. Artık kapağını koyamayacağım. Videoda size böyle göstereceğim. Yapacak bir şey yok. Şunu bir yatağıma kulüp attım. Şimdi arkadaşlar yapmaya çalışalım. Arkadaşlar yapabileceğime hiç emin değilim. Nasıl açıldığını daha bilmiyorum. Hayatımda ilk defa yapacağım dedim ya. Arkadaşlar ben bir açıp geleyim. Arkadaşlar şurada kapağı varmış. Sanırım. Aynen. Bu kaç kapağı var? Ben şöyle açayım hemen üstümde. Oldu sanırım. Arkadaşlar ilk defa yaptığım için şu an ne tür bir şey yaptığımı ben de bilmiyorum. Ve tada, açabildim. Şu elmanın kapağı şey oldu. Takıldı. Ben şunu açıp geleyim. Arkadaşlar kapağın neden açılmadığını anladım. Bant varmış. Ay açtık. Şimdi büyük bir heyecan yaptım. Çünkü hayatımda ilk defa yapacağım. Şöyle yerleri var. Şurada sanırım ip var. Bakalım. Evet. Burada ip var arkadaşlar. Ben bir geleyim. Arkadaşlar bir an ipi bulamadım. Meğersem şu arasındaymış. Şimdi hangi şeyle yapacağımızı karar verelim. Harf yapayım. Hangi harf olsun? Veya harf değil. Ne yapayım? Şurada Hello Kitty mi var? Bir saniye. Arkadaşlar ben bakayım. Arkadaşlar doğru, biz bunu karışık karışık yapacağız ya. Benim kafa bayağı şey oldu. Karıştı.
Arkadaşlar ben şunlara karar vereceğim. Şimdi düşünüyorum hala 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 hala. Şu ipini açmaya çalışacağım ama. Ay arkadaşlar ipini açtım ama tek başıma yapabileceğim mi? İlk defa yapacağım ama. Arkadaşlar ben bir annemden yardım alıp geleyim. Arkadaşlar annemden yardım aldım. Şurada taktı bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu ipe bir şeyler geçireceğiz. Arkadaşlar şunu şimdi şöyle koyuyorum. Koltuğuma da oturuyorum. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar başa böyle açık pembe taktım. Şimdi devam edeceğiz. Arkadaşlar ikinci olarak da böyle koyu yani mor gibi böyle bir şey taktım. Arkadaşlar üçüncü olarak şöyle kırmızı renkli bir boncuk taktım. Arkadaşlar çok kötü oluyor. <laughs> Ya harf yapıştırayım mı? Yani takayım onu bilmiyorum. Şunlardan biraz daha takacağım. Arkadaşlar böyle kendi adımın baş harfini koydum. Arkadaşlar sonra böyle yeşil bir boncuk ve böyle nasıl diyeyim, böyle bir süs taktım. Arkadaşlar şu şeyden süsten sonra şöyle happy yazan bir şey takacağım. Arkadaşlar bunu sizlerle beraber takmak istedim. Happy yazısını. Yanlış tutuyorum ya. Ay bu happy değil ki. Yanlış şeyi almışım. Ben doğrusunu alıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar happy yazanı bulamadım. En son dediğim gibi süsü taktım. Happy yazısını bulamadım, o yüzden başka bir şey takacağız. Arkadaşlar buldum şöyle. Happy. Şunun içindeymiş. Dediğim gibi bunu sizlerle takmak istiyorum. Az önce zaten berbat oldu. Bulamadık falan. Şimdi bulduk ama o yüzden sizlerle birlikte takabiliriz. Dur. Arkadaşlar çok gösteremedim sizlere. Ters takmam. Şaka mı dur. Aa! Yeter. Ya ne yapıyorum ben? Arkadaşlar biriniz bana yardım etsin.
Arkadaşlar, neden az önce happy yoktu? Arkasında farklı bir kelime yazıyor da ondan. Vallahi onun için mi o kadar uğraştım? Bak hala happy yazısını çevirmiyorum hala. Arkadaşlar size gösteremedim. Ya oldu mu? Şimdi hiç oldu mu ama bak. Üzme bizi ya. Yere döküldü. Arkadaşlar. Daha da çok yere döküldü. Ya benim şansım bu muydu? Yere düşme. Alo. Arkadaşlar bu sefer happy takacağım. Bu sefer takacağım. Bindin kaçma. Şimdi ucunu bulamıyorum. Heh. Hadi. Ve yaptım. Şimdi başka bir şey takacağım. Arkadaşlar böyle tatlış bir şey buldum. Bunu şimdi geçireceğim. Arkadaşlar sizler için bunu da birlikte geçiriyorum. Dökülmemek üzere. Şu an size gösteremiyorum çünkü <clears throat> elime almam gerek. Allah. Bunun deliği daha küçük. İşimiz zor. Dedim ama hemencik taktım. Allah. Nerede? Gerçekten işimiz zormuş arkadaşlar. Lafımı geri alıyorum. Tada. Ya dönme. Sen sakın dönme. Arkadaşlar <laughs> şimdi tekrar bir şey takacağım. Arkadaşlar şimdi <clears throat> sizlerle birlikte ne seçim, yani ne takacağıma karar veriyorum. Allah. Hayır girme oraya. Çık. Yere dökül diyen mi vardı sana? Hey. Nereye gitti ya? Arkadaşlar yere gitti ama nereye gitti bilmiyorum. Çok kötü bir yere girdi. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Şu turuncu şeyi takacağım. Kırmızı git. Heh. Aşırı derecede küçük. Ben bunu nasıl takacağım? Taktım bile. Yaptık, yaptık, yaptık. Tamam. Çok dönüyor he. Sinirlendirdi beni.
Arkadaşlar böyle oldu. Şimdi tabii tam gözükmüyor da ben bitince göstereyim. Şimdilik böyle. Arkadaşlar tam anneme göstermeye gittim. Hepsi yere döküldü. Baştan yaratmamız lazım. Ya benim bugün niye şansım böyle ya? Arkadaşlar ağlayacağım. Ne günah işledim ya ben. He? Bir saattir uğraşıyorum. Vallahi şaka gibi ya. Anneme güzel güzel gösteriyordum. Çat. Vallahi. Bugün ne yaptım ben bu kadar şanssızım ya. Bu video <laughs> yani bir de baş yapmaya çalışıyordum. Her şeyi berbat ettik. Daha doğrusu ettim. Arkadaşlar baştan yaratmaya başladım. Baştan yaratmaya başladım. Çok üzüldüm ya. Şunu takmak istemiyorum. Arkadaşlar size tam kendimi gösteremiyorum çünkü adı neydi, bunu takarken uğraştığım için kendimi tam gösteremiyorum. Arkadaşlar bismillah. Bu sefer daha güzel yapmaya çalışacağım da gene kötü olacak. Şu hep yazısıyla da uğraşmak istemiyorum. Şunu takacağım. Arkadaşlar dediğim gibi tam kendimi gösteremiyorum. Bunu uğraştığım için arkada. Arkadaşlar ya. <laughs> Biraz bu video komik de oldu bence. Yani takı yaparken büyük sakarlıklar diye başlık yapacağım. Bu videonun başlığı böyle olacak. Takı yaparken büyük sakarlıklar. Vallahi bu ne? Şansım hiç yaver gitmiyor. Şu harfleri koyayım bari. Değil mi arkadaşlar? Şimdi şunu da hemen hızlıca takıyorum. Arkadaşlar ne olur bu video sonuna kadar izleyin benim için. Bu sakarlıklarım için izleyin. Ne olur da beğenin. Bakın sizin için takı yapıyorum. Takıyı da düşürdüm, mahvettim. Ne olur bir beğeni atıp abone olun. Sizin için takı yapıyorum. Takıyı bile mahvettim ya. Neyse arkadaşlar böyle oluyor. Bu peri takı. Na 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 na. Neyse peri falan değil, ben tutuyorum. Zaten biliyordum. Allah!
Arkadaşlar, Allah'tan takım düşmedi de şeyi düşürdüm. Boncuğu. Arkadaşlar vallahi böyle bir video görmedim ben hayatımda. Böyle bir videom yoktu benim. Ama artık var. Arkadaşlar atamıyorum. Takıl. Konuşmayı unuttum. Atamıyorum neydi? Tak. Yere döküldü. Vallahi hele bunlar çıksın. Heh, çıkmadı. Vallahi çıksaydı ağlayacaktım. Yeter ya. Arkadaşlar takılmıyor. Şaka mı dur. Video mutlu başlayıp sinirli bir sonla bitireceğim sanırım. Şu yeşil takmış mıyım? Yok. Şöyle koyayım arkadaşlar. Kendimi dediğim gibi gösteremiyorum. Siz bir de arka planda beni görün. Daha komik de. Şimdi gösteremiyorum size. Şöyle oluyor. Daha fazla takmamız lazım. Şimdi ilk D'yi takacağım. Allah, düz takalım. Dur. Nasıl takacağımı unuttum. Tamam. Tamamdır. Çok güzel. Şimdi H harfini de takalım arkadaşlar. Hemen hızlıca. Hızlıca diyorum da hiç de hızlıca değil vallahi. Kaplumbağa gibiyim. Aa! Takamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir de sizle birlikte yani takı yapmaya çalışacaktık da. Arkadaşlar takılmıyor, şaka mı? Değil de yani arkadaşlar ben çıldırmak üzereyim. Çıldırmış da olabilirim. Ne olur yardım edin bana. Allah, hadi hadi. Deliğe girmiyor ki ip. Hadi. Hadi yaptım ya. Yaptım yaptım yaptım. Nana. Ah, takana kadar canım çıktı H harfine. Ne zor işmiş ya. Bir daha dedim ya arkadaşlar, hayatımda ilk defa yapıyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Kafadan sallıyorum şu an. Allah'tan annemden biraz yardım aldım. Annem burada değil. İçeri gittim de. Yani içeride bile bunu mahvettim. Daha ne yapayım? Keşke dökülüm anını görseydiniz. Ama göremediniz maalesef. Arkadaşlar böyle oluyor.
Şimdi devam ediyorum. Ne yapsak? Gene şunlardan takalım. Bu sefer de mor olan. Hemen hemen geçirelim. Arkadaşlar durun. Bakın girmiyor bakın. Girsene kızım. Evet böyle oluyor. Arkadaşlar biraz daha yapmam lazım. Bir saattir bunu yapmak için uğraşıyorum. Oh! Yeter. Nedir bu çektiğim? Ne yapalım? Arkadaşlar. Devam. Arkadaşlar ne yapacağımı karar veremedim. Allah, ip çıktı neyse. Nerede ya? Heh, şunlardan takacağım. Çok güzel çünkü bunlar. Ay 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 hadi. Gir incesin sen ve yaptım arkadaşlar. Girdi. Arkadaşlar inşallah güzel bir şey yaparız. Bu kadar kendimizi zorbaladım. Kendimi zorbaladım. Bunun karşılığını da güzel alayım. Değil mi? Ay. Böyle bence gayet güzel oluyor. Devam. Arkadaşlar yoruldum. Vallahi yoruldum. <laughs> Yani bilmiyorum. Komik mi güzel mi ne bir video. Ay sesime ne oldu? Sesim. Sesimi çalmaya. Güzel mi diyeyim komik mi diyeyim nasıl bir video oldu? Siz yorumlara yazın. Şöyle oldu. Ay sesim. <coughs> Tamam. Sesim gitti. Şuradan birkaç renk daha takayım. Arkadaşlar takmaya devam ediyorum ben hala arkada. Şöyle taktım. Allah sallanma. Böyle taktım arkadaşlar. Arkadaşlar yere düştü. Şu an ne yapacağım bilemiyorum. Bu sefer siz de görün. Bakar mısınız düştüğü hale? Ben bunu yaşamak için ne yaptım ya? Ne yaptım Kendin söyle. Arkadaşlar çok şükür çıkmamıştı böyle. Çıkmadığını şükredelim. Şu renk Tam biraz daha takalım arkadaşlar. Ben böyle takmaya devam ederken siz... Arkadaşlar ben takarken siz kanala abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ne olursunuz beğenin. Allah, ip yok. Arkadaşlar ip yok. <laughs> Benim kafam iyice gitti yalnız. Allah'ım Allah. Konuşmayı unut. Şöyle. Boncuk. Gitme gitme. Ay tak. Hadi be. O kadar zor muydu? Tamam. Değil. Çünkü yapamadım. Arkadaşlar ben devam edeyim. Arkadaşlar şunlar bitti yani. Resmen bitirdim. Arkadaşlar bence doğum gününde alınacak güzel bir hediye. Yani bence siz de eğer bir arkadaşınızın veya birinin doğum günü varsa böyle bir hediye alabilirsiniz. Gayet güzel yani, insanı uğraştırıyor en azından. Şöyle. Ben şunlardan vazgeçemedim. Şu şeylerden. Boncuklardan. Ben arkadaşlar şöyle devam ediyorum. Sinir krizi geçirmek üzere olarak. Arkadaşlar bu şekilde. Şimdi ben hızlıca devam ediyorum. Hızlı dediğimde kaplumbağa gibiyim. Neyse şu an konuşmayayım ki hemencik bitirelim. Şöyle hemen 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 gir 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 gir. Süper. Hep de turuncu geldi. Şunlardan alıyorum. Bak bu beyazmış. Arkadaşlar bir enerji gönderdiniz sanırım, abone oldunuz veya beğendiniz. Hızlanmaya başladım. Wow. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Bakar mısınız şunun güzelliğine? Bu arada ben bileklik yapıyorum arkadaşlar. Kolye değil.
Zaten size en son halini de göstereceğim. Arkadaşlar şöyle takmaya devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Biz annemle yapıyorduk. Hepsi yere döküldü. Bilekliğime taktığım sizler beraber ikinci denememizde yere döküldü ama annemle yaptık sonuç. Hazırsanız 3, 2, 1. Yaptık çok şükür annemle birlikte arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Ben çok beğendim. Bunun short videosunu attım uzun videoda yapacağım diye. Şimdi şunu kapatalım. Arkadaşlar bu arada bence gayet güzel oldu. Annemle birlikte yaptık. Çünkü sizle tekrar ikinci defa taktığımda çat diye annemle yaparken yere düştü. Ama şimdi yaptık. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.